Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Denizli ilinin Tavas ilçesinin köyüm olan, memleketim olan, doğduğum yer olan Pınarlık köyündeyiz. Şu andaki bulunduğumuz yer neresi diye soracak olursanız, Canlı Alabalık Ali'nin yeri, doğa harikası. Onu göstereceğiz. İleriye doğru devam edelim. Bakalım bizlere neler karşılayacak. Burada 4 adet havuzumuz var. Şöyle bir balıklarımı gösterebiliriz. Evet, mekan sahibi de, isminiz neydi? Halil Bey.
Halil kardeşim, hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Memnun oldum. Evet, burada ne zamandan beri hizmet vermektedir burası?
25 yıldan beri hizmet veren bir mekanız. İşte görmüş olduğunuz gibi doğadan yetişen domatesi, biberi, fasulyesi, doğal, Organik.
Birebir organik değil mi?
En ufak bir tarım gübresi ve tarım ilacı olmadan hayvan tersiyle yetişmiş Pınarlığımızın en değerli domatesi, biberi, fasulyesi, salatalığı bunlarla beraber işte yanında Canlı Alabalık Restoranı olarak, aile yeri olarak bir balıkçılık yapıyoruz. Buraya gelen müşterilerimize en güzel hizmeti, en kaliteli hizmeti vermeyi kendimizi bir ilke edindik. İnşallah müşterilerimiz de bizlerden memnundur. Biz de müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Gördüğümüz olduğunuz gibi işte ailecek çalıştırıyoruz. Aile mekanı gibi bir şeyimiz. Böyle bir dünyamız var. Ve buradan
Halil Bey, burada alabalık dışında başka bir balık Evet.
Sadece balık üzerine çalışma yapıyoruz.
Evet.
Onun yanında balık yemeyenler alternatif olarak sadece köfte tercihimiz var. Onu yapabiliriz. Zaten buraya geldiklerinde balığı, salatası, yoğurdu buranın meşhur.
Evet.
Zaten bunları gördükten sonra buraya gelen müşterilerimizin çok şey istemeyeceğini ben eminim. Yani bunu da biliyorum. Doğayla iç içe, baş başa olmak isteyenlere, huzur arayanlara, kafa dinlemek isteyenlere, bol oksijen almak isteyenlere biz her zaman şunu söylüyoruz. Buyurun gelin, biz sizi hizmetkar olmaya her daim her şekilde hazırız.
Teşekkür ederiz Halil Bey.
Teşekkür ederiz Mehmet Bey, sağ olun.
Tabii ki buradaki konumun yerini bahsedecek olursak, Pınarlık Köyü'nün çıkışından Kızılcabölük yolunu takip ederken yaklaşık 2-3 kilometre geçtikten sonra zaten levhası da var. Canlı Alabalık Ali'nin yeri yazar.
Biraz yolu yaklaşık ana yola 1 kilometre uzaklıkta yer alıyor. Şöyle havuzumuzdaki canlı alabalıkları şöyle bir çekebiliriz. 4 adet havuz var, söylemiştik. Ayrıca burası yeşillikler arasında da bir cennet. Şöyle de bağlarımızı gösterebiliriz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu alabalıkları tekrardan bir daha gösterelim. 4 adet havuz var. Canlı Alabalık Ali'nin Yeri olarak geçiyor. Köyümüzün hemen çıkışında Tavas'a giderken yaklaşık 2 kilometre uzaklığında. Levhaları takip ederek de bulabilirsiniz. Ayrıca da konum da atacağım buradan. Şuradaki doğal ürünleri de gösterebiliriz. Birebir organik. Hiçbir ilaç, gübre yok.
Pazarın köyü gübre oldu. Hiç şey ama yok.
Evet, ceviz de var. Gösterelim tek tek ürünleri.
Eski yağlı cevizlerden, büyük cevizlerden, kabaktakilerden.
Evet Halil Bey, neler ürünlerimiz neler var? Onlardan bir tekrardan şöyle tanıtalım.
Öncelikle Mehmet Bey, mekanımızı gelip bizleri şereflendirdiğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve buradan sizleri takip eden tüm seyircilerinize saygı ve selamlarımızı sunuyoruz.
Teşekkür ederiz Halil Bey.
Görmüş olduğumuz gibi burada işte domateslerimiz, biberlerimiz, fasulyemiz, Elmalarımız, salatalıklarımız ve cevizimiz.
Elmamız da var. Evet, şu an zaten mevsimi ceviz.
her şekilde Organik, hiçbir tarım ilacı olmadan, gübre kullanmadan bunu direkt sevgili vatandaşlarımıza elimizden geldiği kadar hizmet etmeyi, onları sunmayı devam ediyoruz. Onun yanı sıra 25 yıl öncesinden açmış olduğumuz Canlı Alabalık Doğa Harikası Ali'nin Yeri Tavas Pınarlık'ta balık restoranımız var. Tüm ailelere, çocuklarımızı rahatça koşup oynayabileceği topraklı, yeşil bir alanı onlara en güzel şekilde sunmayı, onları o şekilde ağırlamayı kendimize bir ilke edindik. Ve bu yüzden dolayı bizleri tercih eden tüm dostlarımızı her daim burada bekler, onları hizmetkar olmaktan onur ve mutluluk duyarız. Görmüş olduğunuz gibi ailecek annem, babam, eşim ve kardeşim beraberinde burada Herkesi Yani herkese elimizden geldiği kadar hizmet ediyoruz.
Mükemmel bir yer. Herkese Ederim ben de.
Bu yani kafasını dinlemek isteyenleri, yeşilliği sevenleri, doğayı sevenleri, her şeyden önce bol oksijen alıp ciğerleri rahatlatmak isteyen tüm müşterilerimizi buraya gelmelerini ve burada bizler de onlara hizmetkar olmayı devam edeceğiz. Buradan herkese şunları söylüyorum. Elimizden geldiğince onları mutlu etmek bizim ilkemiz. İnşallah onlar da mutlu oluyorlardır. Saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum Mehmet Bey sizlere de.
Ben teşekkür ederim verdiğiniz bilgilerden dolayı. Evet, görüyorsunuz mekan sahibi de gayet güler yüzlü bir abimiz. Bugünlük gezimiz burada noktalanmış olup yani köyümde bu geziyi noktalayıp bitiriyorum. İyi günler diler. Hoşça kalın.